Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hatay usulü bazlama yapacağız. Bu şekilde taze taze sıcak sıcak tereyağımızla yağlayıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Taze sıkılmış portakal suyumuz var yanında. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle Hatay usulü bazlama yapacağız. Ee, bu ekmeğimiz için, bazlama ekmeğimiz için malzemelerimiz dokuz su bardağı un, bir yemek kaşığı tuz. Suyun miktarını ilave ettikçe sizlerle paylaşacağım ben. Öncelikle tuzumuza, tuzumuzu unumuza ilave ediyoruz. Unumuzu bir karıştırıyoruz tuzu ilave ettiğimiz için. Şöyle bir unumuza havuz gibi bir çukur açıyoruz. Suyumuzu ilave edeceğiz. Biraz daha ilave etmek istiyorum. Yoğurmaya başlıyoruz. Kenarlardan hafif hafif unlarımızı alarak yoğurmaya başlıyoruz. Buradan tekrar su ilavesi yapıyorum. Bu kısımda biraz daha unum kaldı. Çok az su ilavesi yapıyorum. Kenarlarında alıyorum. Biraz daha şu kısma su ilavesi yapıyorum. Bu şekilde. Bu kısımda da biraz unumuz kaldı. Çok az su ilavesi yapıyoruz. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Arada bir elimizi suya batırarak bu şekilde yoğuruyoruz. Güzelce yoğuracağız. Ben çekim yaptığım için iki elimi kullanamıyorum. Tek elimle yoğuruyorum. Sizler iki elinizi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Tekrar elimi suya batırıyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Katlaya katlaya yoğuracağım. iki dakika kadar hamurumu yoğuracağım.
Arkadaşlar ben hamurumu iki dakika kadar yoğurdum. İçine ilave ettiğimiz su miktarı üç su bardağı artı dört su bardağı e, ilave etmedik. Alt kısmında çok az bir suyumuz kaldı. Bu kadar. Suyumuzu bu kadar ilave ettik arkadaşlar. Hamurumuzu artık ağzını kapatıp buzdolabının alt kısmına koyup dinlendirebiliriz. Ben hamurumu akşamdan yoğurdum. Sabahleyin yapacağım ekmeğimi. Arkadaşlar ben hamurumu buzdolabının alt kısmına kaldırmıştım. Bir gün önceden yoğurdum hamurumu. Şu an ekmeklerimizi, bazlamalarımızı yapacağız arkadaşlar. Hamurumdan böyle küçük yumaklar alacağım. Bezeler yapacağım ben. Mandalinadan biraz büyük olacak bezelerimiz. Bu şekilde bezeler elde ediyoruz. Bezelerimi hazırlıyorum. <clears throat> Bir kısmını da kapalı saklama kabına koyacağım arkadaşlar bezelerimizi. Öncelikle tezgahtaki bezelerimi açmaya başlayacağım. Daha sonra saklama kabındaki bezelerimi açacağım. Son bezemi yapıyorum. Saklama kabımı bir kenara alıyorum.
Bazlamalarımızı yapmaya başlayabiliriz. İlk yaptığımız bezemizi alıyoruz. Biraz un altına, biraz un üzerine koyuyoruz. Açmaya başlıyoruz. Bu arada ocağımızın altına orta ateş yapıyoruz. Ocağımız da ısınmaya başlayacak. Tek tek pişirmeye başlayacağız. Bu şekilde küçük bir tabak büyüklüğünde yaptıktan sonra altındaki fazla unları alıyorum. Unumu bir kenara alıyorum. Üzerine biraz un ilavesi yapacağım. Açmaya devam ediyorum ekmeğimi. Altındaki fazla unları bir kenara alıyorum. Tabii bu şekilde açamayan arkadaşlarımız merdane kullanabilirler. Ekmeğimi büyüttüm ben. Kameramı biraz yakınlaştırmak istiyorum. Pişirmeye daha yakından gösterebilmek için. Alt kısmı yeterli ısıya ulaştı. Ters çeviriyorum ekmeğimi. İlk ekmeğimin pişirmesini hiç kesmeden sizlere göstereceğim.
Biraz altını açmak istiyorum. Isıyı yükseltelim ki pişmesi daha kolay olsun. Bir alta bakmak istiyorum. Daha olmadı. Normalde bazlamalarımız aslında saç bazlaması ama evde yaptığımız için tavada böyle küçük küçük yapıyoruz arkadaşlar. Çeviriyorum ben. Kenarlarını bu şekilde içe katlayarak pişirmeye devam ediyorum. Biraz daha pişmesini istiyorum. <clears throat> Bakın ekmeğimiz baloncuk baloncuk oluyor kenarlardan. Şu şekilde içe katlaya katlaya pişireceğim ekmeğimizi. Ekmeğimiz kabarıyor. Baloncuk oluyor. Güzel, nar gibi kızarana kadar pişireceğiz ekmeğimizi. Ekmeğimizin alt kısmını da pişireceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Balon balon kabarıyor ekmeğimiz. İç kısmı da güzelce pişiyor. Altını kontrol ediyorum. Biraz daha pişsin.
Sizlere de göstermek istiyorum. Alt kısmı da pişmek üzere. Bazlamamız pişti arkadaşlar. Bazlamamızı alıyoruz. Ocağın altını kısıyorum. Pişirmemize devam ediyoruz. İlk bazlamamız çıktı arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Diğer ekmeklerimize geçebiliriz. Üzerine un alıyorum ve altına da un aldım. <clears throat> Kolay açabilmek için unluyoruz bazlamamızı. Bu şekilde biraz büyütüyoruz. Bu şekilde açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ekmeğimizi pişmeye gönderiyoruz. Düzeltiyorum. Biraz altını açıyorum. Orta ateşte pişireceğiz ekmeğimizi. Biraz daha açabiliriz aslında. Orta ateşten biraz daha yüksek bir derecede. Ekmeğimizi hemen ters çeviriyoruz. Diğer kısmını pişiriyoruz ekmeğimizin. Alt kısmını en son pişireceğiz. <clears throat> Ekmeğimiz biraz pişti. Ters çeviriyoruz. Alt kenarlarını da pişirmeye devam ediyoruz. Katlaya katlaya pişireceğim arkadaşlar. Ekmeğimizde baloncuklarımız oluşuyor. Güzel bir şekilde pişiyor ekmeğimiz. Ekmeğimizi katlaya katlaya pişiriyoruz. Ekmeğimiz balon gibi kabarıyor arkadaşlar. Şu kısmında biraz daha pişirmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Balon gibi bazlamamız oluyor. Tabii bu baloncuklar piştikten sonra inecek arkadaşlar.
Alt kısmını da pişiriyoruz. Bazlamamız balon gibi kabardı arkadaşlar. Alt kısmını da pişirdik. Bazlamamızı ocaktan alıyoruz. Bu şekilde ikinci bazlamamızı da üst üste koymuş olduk arkadaşlar. Bazlamalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bazlamalarımızı pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bazlamalarımız balon gibi kabararak, şiş, şişerek pişiyor arkadaşlar. Eşim de sabah kahvaltısı için portakal suyu sıkıyor bize. Çocuklar için. Evet arkadaşlar, şu anda bazlamalarımızı tamamladık. on üç adet bazlama elde ediyoruz. Fakat ben hepsini yapmadım. beş adet bana yeterli olduğu için sizler hepsini de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Sıcak sıcak tereyağımızla bazlamalarımızı yağlayıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Kahvaltımızda taze sıkılmış portakal suyumuz da var arkadaşlar. Biz bu şekilde portakal suyuyla kahvaltımızda tüketeceğiz arkadaşlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.